Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi Kida'nın e, T Y T'sini, T Y T deneme ikisini videosunu çekeceğiz. Cevap anahtarı da A arkadaşlar. Onu söylemiş olayım, hani göstermiş olayım ki soru sıralamasını karıştırmayın başka bir şeyle diye. Hemen başlayalım. İnsanların bir günlük enerjilerinin hangi besinlerden ve hangi oranlarda karşıladığı grafikte verilmiştir. Bu oranların ortaya çıkmasında hangileri etkili olma ihtimali yoktur. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Bakın en fazla karbonhidratı görüyorsunuz. Sonra yağı, sonra proteini. Bunun sebebi arkadaşlar vücudumuzda açlık halinde önce karbonhidratın, sonra yağların, sonra proteinlerin yanmasıdır. Ve bu da e, besinlerin vücudundaki görevleriyle ilgili olan bir durum arkadaşlar. Bu yüzden şıkları şöyle biraz büyüteyim, göremiyorum şu an ben. Evet. O zaman arkadaşlar cevabınız zaten ilgili olan ikidir. Etkili olma ihtimali olmayan da karbon sayıları ve e, kalori miktarı, bunlarla etkili değildir <laughs> deyip gidip C'yi işaretliyorum ama cevap Denizli. E, evet bir ve üç yani. Ben niye direkt bir ve üçün C'de olduğunu düşündüm, inanın bilmiyorum. Dedik ve geçiyoruz. on altı. Bir ailede, ama biraz büyüteceğim ben bunu. Evet. Bir ailede bütün kız çocukları renk körü. Ha, taşıyıcısı. Şimdi kız çocuğunun renk körü taşıyıcısı olabilmesinin tek bir yolu var arkadaşlar. Babanın renk körü, annenin taşıyıcı ya da sağlam olması. Artık şuradaki R'nin büyük mü küçük mü olduğu bizi hiç ilgilendirmiyor. Bak, eğer ki kız çocukları taşıyıcıysa çünkü babadan mutlaka X küçük R alır, anneden X büyük R alır. Bakın bütün erkek çocukları sağlam. Çünkü niye? Niye? Çünkü annede X büyük R vardı, ondan bütün erkek çocuklarının sağlam olmasının nedeni annede şurada X büyük R'nin olması. Peki bize ne soruyor? Ha, nedenini soruyor. Arkadaşlar direkt babanın renk körü olması. Şıklara şöyle bir göz gezdirirsek Ceyhan, sadece babanın renk körü olması. Bu kadar basit bir soru sormuşlar sizlere denemede. Hemen diğer soruyu açayım. Evet. İçerisinde bir miktar besin bulunan deney kabının, e, deney kabının bir tarafına aerobik oksijenli solunum yapan, diğer tarafına ise anaerobik oksijensiz solunum yapan bakteriler konuluyor. Deney kabı hava almayacak şekilde kapatılıyor. Kapatılırsa bakterilerin sayısındaki değişme aşağıdaki grafiklerden hangisindeki gibi olur?
Şimdi arkadaşlar aerobik bakteriler oksijenli solunum yapan bakteriler ve burada şurası kapandığı için bakın şu dış kısım. Burası böylece kapandığı için aerobikler ölecek tabii. Şıklara bakıyorum. Ee, aerobiklerde bu arada önce içerideki havayı kullanacak ve içerisindeki besinleri kullanacak aerobikler. Önce sayılarında artış sonra azalış olur. Yani şöyle olmaz, böyle olmaz. Böyle de olmaz. Buraya bakalım. Önce artış, sonra azalış. Peki. Olabilir Edirne ve Ceyhan. Sonra anaerobikler oksijensiz solunumda daha uzun süre yaşayacak. Bak aynı şu şekildeki gibi işte. Daha uzun süre yaşayacak. Sonra besin bitince ölecekler. Onların ölme nedeni oksijen değil besindir arkadaşlar. Cevap Ceyhan oluyor. Kaçıncı soruda? on yedinci soruda diyorum ve on sekizinci soruya geçiyorum. Doğadaki madde döngüsünü ve canlılardaki beslenme ilişkilerini araştıran bir araştırmacı fotosentezle üretilen besinleri doğrudan veya dolaylı olarak kullanmayan bazı canlı türleri vardır hipotezini ileri sürüyor. Araştırmacının bu hipotezi ileri sürmesi canlı gruplarından hangilerini incelemesinden kaynaklanır. Şimdi saprofit çürükçül organizmalar arkadaşlar dolaylı olarak da kullanır, doğrudan da kullanır hatta. Çünkü ölü olan bitki, ölü olan bakteri, ölü olan her şeye saprofit çürükçüller ayrıştıracaktır. Yani o zaman ne yapacak? Fotosentezle e, üretilen besinleri özellikle dolaylı olarak kullanacak. Bu olmaz. Kemosentez yapan bakteriler. Arkadaşlar bu, bunlar kendi besini kendisi üreten bakteriler. Tutup da fotosentezle üretilen bir e, besini kullanmayacaktır. Etçiller tabii ki değil mi gidecektir. Etçil hayvanlar dolaylı olarak kullanacak. Çünkü etçiller otçulları yiyor. Otçullar da bitkileri yiyor arkadaşlar. Bakın dolaylı olarak kullanıyor. Ama burada kendi besini üreten yalnızca Bursa var arkadaşlar. O yüzden cevap Bursa. on dokuza bakalım. Okaryot bir hücrede bir organelin faaliyetine bağlı olarak aşağıdaki grafiklerde gösterilen değişimler meydana gelmiş. Ne olmuş burada? Glikojen azalmış, glikoz artmış, bir sindirim söz konusu. Grafiklerdeki değişimlere neden olan organelle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi bu sindirimi yapan organelim benim tabii ki lizozom. Başka kim yapabilir ki bunu, öyle değil mi? Peki bakın çünkü glikojen azalıyor, öbürü e, glikoz artıyor arkadaşlar.
Yapısında nükleik asit bulunur demiş. Golgi'de nükle-, e, lizozomda nükleik asit bulunmuyor. Hücrede yaşlanmış, bozulmuş ya da yıpranmış organelleri parçalar. Doğru. Al yuvarlar hariç bütün hayvansal hücrelerde bulunur. Evet, hayvansal hücrelerde bulunur ama al yuvarda bulunmuyor. Bu da doğru. O zaman iki ve üç oldu. on dokuzuncu sorunuzun cevabı. Ve yirminci soruya geldim. Hayvan ve bitki hücrelerinde görülen mitoz bölünme aşağıdaki olaylardan hangisi, hangisi yönüyle birbirinden farklılık gösterir? Çekirdek zarının erimesi. Şimdi bu profazda olur. D N A'ların eşlenmesi interfazda ortak. Kromatitlerin ayrılması telofaz. Sitoplazmanın bölünmesi değişiklik gösterir. Kromozomların dizilmesi metafaz. Sitoplazmanın bölünmesi bitkilerde orta lamel ya da ara lamel oluşumuyla olurken hayvanlarda boğumlanarak gerçekleşecektir. Bu yüzden farklılık gösterecektir arkadaşlar. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda diğer denemeleri, sanırım ne kaldı? Nego kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Nego'nun A Y T denemesini vereceğim sizlere. Görüşmek üzere.